Evet, sessizlik. Kayıt. Söyle.
Hey Pikachu, şarj et beni.
Eh, böyle daha güzel. Vektörün yardım çağrısına cevap veren Pikachu, vektörü şarj etmek için vektöre elektrik verir.
Aha nane yedim.
Pikachu'nun elektrik saldırısından sonra mister Beast sahneye gelerek mister Beast der ki Pikachu vektörü şarj etmeye çalışırken elektriğin verdiği hararet yüzünden kendisini kaybeder ve kırmızı çizgiyi aşar, yani yarışmadan elenir der. <laughs> Pikachu'yu alıyoruz. Hop. Pikachu yarışmadan eleniyor. mister Beast'e teşekkür edip gönderiyoruz. Gidebilirsin mister Beast.